Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Gökhan Özbağış, Kahramanmaraş Bizden Bir Yer Restorantı sahibi. İşletmemizi deprem olduğu halde hiç kapatmadan devamıyla açtık, halka açtık, insanlara açtık. Burada yemek yaptık. Annem öldü, babam öldü, sülalemden birçok kişi öldü. Ama burada insanlara bir şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Kapımızı açtık, elektriğimiz vardı, suyumuz vardı, sıcak yerimiz vardı. Bazı insanlar, tanımadığımız insanlar geldi. Hiçbir şekilde yok. Her şey sebil burada. Olanı yemek için, olanı faydalanmak için buradayız. Başka hiçbir çaremiz yok.
Buradan Türkiye geneline iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Biz insanız. İnsanlığa bakalım. Başka hiçbir şey değil. İnsanız biz. İnsan. Başka hiçbir şey değiliz.